Ciddiyetle yapacaksanız yapın. Bırakın akili makili. Yasal zemini varsa yasal zemine otursun. Türkiye e, neler yaşadığını bilsin. Bir af, e, umut hakkı denen şey bir aftır. Af olacaksa kapsamı nedir bilinsin. Kürt halkı da bilsin, Türk halkı da bilsin, Japon halkı da bilsin Orta Doğu coğrafyasında ne oluyorsa. Ama böyle yirmi üç Nisan'da kakkara, kikkiri bilmem ne bir takım tavırlar. Ondan sonra sanki bugüne kadar birbirlerine en ağır lafları söylememiş gibi e, sahtekarca birbirlerinin yüzlerine gülme. Aman ya Sırrı'nın bir problemi varsa bize söyleyin, biz de çok üzülüyoruz. Evet, hakikaten öyle falan gibi böyle iki yüzlü bir, bir takım davranışlar benim e, hiç hoşuma e, gitmiyor. Bütün bunlar işin ciddiyetini ortadan kaldırıyor. Öyle bu akil insanlar bilmem ne, Öcalan'a kimler gidiyor, ne yapacaklar yani Öcalan'a tekneye binip herkes eğlene eğlene Öcalan bizi çağırdı hadi yanına gidelim falan mı diyecek? Yani bu, bu, bu düzeyde mi e, durum bilmiyorum açıkçası. E, insanı rahatsız eden e, görüntüler bunlar. Barış olsun, eşitlik olsun, adalet olsun, dostluk olsun, Türkiye'de kan dökülmesin, bunların önüne geçilsin ve bütün bunlar ciddi e, hamlelerle olsun. İyi Parti'ye güvenenin ben alnını karıştırırım. İyi Parti dediğim parti e, Cumhur İttifakı'nın bir ortağı, fiili olarak bu da görülmüş oluyor zaten. E, şimdi acaba DEM de Cumhur İttifakı'nın bir yeni ortağı olarak mı e, siyasete devam edecek? Buna yanıt vermeleri gerekir. Böyle olmaz. Milyonlarca insan DEM'e gönül verdi. Selahattin Demirtaş falan mapushanede e, böyle bir e, durum var yani. Herkesin dikkat etmesi lazım. E, Demirtaş'ın da avukatından bir açıklama gelmiş zaten. Onu da herhalde <clears throat> e, görürüz. Evet. Ona da bir bakalım yani neler oluyor neler. Maydanozlu köfteler efendim. Dilek Odabaş, Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman'dan aldığı bilgileri aktarmış. E, hangi televizyonda bu? İlke T V. Neresiyse bu İlke T V. Efendim bakalım. İddianame on sekiz Mart'ta hazırlanmış. yirmi iki Nisan'da kendilerine duruşma tarihi bilgisi verilmiş. Ama Adalet Bakanı ile DEM Parti görüşmesinin olduğu gün bu haberin servis edilmesi anlamlandıramadığını e, söylüyor. E, gerçekten e, böyle enteresan bir e, tablo. E, kim kimdir? E, zamanlama neden öyledir? Neden böyle bir durum e, olmuştur? E, Selahattin Demirtaş'a açılan dava neden bugün servis edildi e, diyorlar. Bunun da altını çiziyoruz. Yani e, bunu neden bugün servis edildi e, falan e, işte on sekiz Mart'ta hazırlanmış bir iddianame yirmi iki Nisan'da kendilerine duruşma tarihi bilgisi veriliyor ve servis ediliyor. Bunlar hep aba altından sopa mı? Bir taraftan böyle, bir taraftan böyle demek mi? E, bunların e, hepsi hakikaten e, üzerinde durmaya, düşünmeye değer tuhaf meseleler.
E, ben de bu tuhaflıklardan herhangi birisi aman eksik olmasın duygusundayım. Çünkü bir tuhaflık eksik olursa burası Türkiye olmaktan çıkar, başka bir memleket olur. Dolayısıyla e, bunu da böylece görmüş olduk. Hep beraber onun da altını çizelim. E, şimdi çok enteresan bir e, durum var. E, hakikaten bence günün haberi bu. İlnur Çevik Bey, e, Cumhurbaşkanı'nın danışmanıydı. E, İlnur Çevik Bey'in haberini de yapalım. Sonra da Ümit Bey'e bağlanalım. İlnur Çevik Bey'in haberi e, bomba yani. Erdoğan'ın eski e, baş danışmanı diyor ki iki yıl içinde seçim yoksa yandık. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yedi yıl boyunca başdanışmanlık yapan gazeteci İlnur Çevik çarpıcı açıklamalarda bulundu. Erdoğan'a erken seçim çağrısı yapan Çevik, Türkiye'yi seçime götürmeli, bunun en geç iki yıl içinde yapılması lazım, yoksa eyvah diyor. İlnur Çevik'in de kafasına ya bir şey düştü ya da İlnur Çevik'i yönlendiren merkezlerden ona yeni talimat geldi. Çünkü malum halimiz tuhaf bir isim. Hani kendisine gazeteci denen, pek de gazeteciye benzemeyen enteresan e, bir isim. E, A K P'de zayıflama başladığını e, söylüyormuş Çevik. E, iki bin yedi yılına doğru o başlayan e, zayıflamadan da söz etmiş. T yirmi dört'e e, konuşmuş. Ve en sonunda demiş ki ülke böyle mi yönetilir? E, gerçekten e, ve ardından da demiş ki eğer bir kişi ortadan çekilince sistem çöküyorsa ortada sistem yok demektir. Hadi ya İlnur, torunlarını düşünen herkesin sağlam bir sistem kurmak için adım atması gerektiğini vurgulamış. Hadi ya e, İlnur, bugüne kadar ülkenin içine edip şimdi de sanki bütün bunlar yokmuş gibi davranmanız, bu pişkinliğiniz de beni acayip e, şey yapıyor, geriyor. Mevcut politikaların çözümden uzak olduğunu söylemiş ve Kürt insanı Türkiye'de birinci sınıf vatandaşı olduğunu hissetmeli. Eğer hissetmiyorsa Kürt sorunu asla çözülmez. Yapma ya İlnur. Hakikaten İlnur'un zeka seviyesi Türkiye için çok önemli. Türkiye'yi seçime götürmeli demiş. Bunun en geç iki yıl içerisinde olması lazım, yoksa eyvah demiş. Ve e, doğrudan Erdoğan'a da mesaj vermiş. Vallahi bravo İlnur. Yani bu İlnur Çevik ne gibi bir e, makamda ki üst makamda bu kadar değerli, onu da anlamış değilim. Ama asıl röportajın en baba tarafını getireyim size. Günün en önemli, en önemli haberi dediğim bu. Evet. Erdoğan'ın eski başdanışmanı İlnur Çevik, külliyede bıyıksız adam yok. Benim dışımda yoktu. Ben de kemoterapi geçirmiştim. O yüzden çıkmıyordu. Yani herifin e, çıkma ihtimali olsa o da bırakacak. Yani bu kadar yalamalar. Benim e, kaç defa önümde oldu diyor. E, bıyık bırakılacak diyormuş Cumhurbaşkanı. Hatta Mevlüt Çavuşoğlu da bıyık bırakmak zorunda kaldı demiş. Kimler kimler e, bıraktı ya? Türkeş bıraktı, Süleyman Soylu bıraktı. Efendime söyleyeyim bu e, zat e, bıraktı. Yani Bu kadar kişiliksiz, bu kadar kendisini hiçleştiren, bu kadar e, neredeyse insan olmaktan çıkacak hale gelip emir komuta zinciri içerisinde yaşamayı ve e, saray soytarısı olmayı kabul eden insanların gelip de Türkiye'yi yönetip Türkiye'yi dünyada temsil etmesi benim ağrıma gidiyor hakikaten. Bu insanlar bakan oluyor. Siz de bu insanlar bakan diye hakikaten ciddiye alıyorsunuz. Biz de alıyoruz mecburen. Adam kendi bıyığını bırakıp bırakamayacağına bile karar veremiyor. Bakın, kendi bıyığını kendisi kesip kesmeyeceğine, bırakıp bırakmayacağına karar veremiyor. Yani böylesine bir kepazeliğin artık daha ne kadarı konuşulabilir ki? Daha nereye doğru e, gidebilir ki? Yani arkadaş, milletin bıyığı, kadınların nasıl doğuracağı falan mesele bu. Yani bir ülkenin içinde bulunduğu mesele bu. Ya millet almış gitmiş uzaya, e, dolmuş çalışıyor. Haydi uzaya bir iki falan bu işler oluyor. Ay'a gidiyorlar, geliyorlar. Bizimkiler bıyık mı bırakılacak e, falan bunlarla meşgul. Yani bu seviyede, bu durumda halen bu ülkede çok ciddi bir kesim A K P'nin peşinde, M H P'nin peşinde. Çok ciddi bir kesim değil mi aslında? Türkiye giderek daha faşist bir anlayış içerisinde ve bu faşist anlayış kurumsallaşmış durumda. E, maalesef Cumhuriyet Halk Partisi de önemli ölçüde bunun uzantısı olarak hayatını sürdürüyordu. Belki bugün biraz oralardan e, kurtulmuş olabilir. Ama yani gerçekten kurtuldu mu bilmiyorum. Memleketin haline bakar mısınız Allah aşkına? Yani bu adamın e, mesela e, İlnur Çevik'in söylediği e, o kadar açık ki gördük Mevlüt Çavuşoğlu da bıyık bırakmaya çalışıyordu. Bıyık çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum ama Türkiye'nin hali bu. Yani bu halde artık kendi bedeninde, kendi bedeninin kıllarını yönetemeyen insanlar Türkiye'de neyi yönetecek ya? Neyi yönetecek ya? Böyle bir kepazeliğin olduğu bir ülkedeyiz. Bize İlnur bize gelip akıl veriyor. Ee, İlnur aklın sende kalsın. Onu da bilin. Türkiye'nin acilen sosyalistlere, solculara ihtiyacı var ama pek de öyle bir olasılık görünmüyor. Çok acı, çok acı. Türkiye'nin çöküşünü her açıdan gözlerimizin önünde Türkiye'nin çöküşünü görüyoruz. Buradan nasıl kurtulacak bilemiyorum. Ümit Bey bağlandığında da yayını hemen alacağız. Böylesine bir e, durum. Evet, Ümit Bey yayını alalım e, lütfen. Esila'nın durumunu konuşalım. E, gerçekten çok acı bir olayı konuşacağız. Hakikaten Türkiye'ye dair çok trajik bir olay. E, Ümit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Enver Bey, nasılsınız? İyi misiniz? İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi olmak isterim ama e, kızımız oradayken e, benim iyi olma ihtimalim yok. Ben kendi kızıma her baktığım an, e, on sekiz yaşında bir kızım var şu anda karşımda.
Yok. Allah başlasın.
Ona, e, ona her baktığım an Esila aklıma e, geliyor. Her gün yayını böyle açıyoruz. Bir çocuğa bu zulmü niye yapıyoruz hiç de anlamış değilim açıkçası. Esila'nın son durumu nedir acaba?